Empat, ayrılmadan önceki dönemde ilişkideki her enerji akımının narsistin sahte benliğine doğru tek bir yöne aktığı, incelikli bir duygusal boşalma mekanizmasına çekildiklerini fark etmedikleri uzun bir zaman dilimi yaşar. Bu süreç sıradan bir etkileşim değil, Carl Jung'un ifadesiyle yaşanmamış parçaların çarpışması olarak adlandırdığı iki karşıt arketip arasındaki bilinçsiz bir süreçtir. Empat, bu ilişkiye içinde sürekli olarak kaldırmak, onarmak ve yatıştırmak isteyen yaralı şifacı arketipini taşıyarak girer. Onların içsel motivasyonu, kendilerini eksik veya kırık hisseden başkalarına ışık tutma, onları tamamlama ihtiyacıdır. Karşı tarafta ise narsist, iç enerjisinden yoksun, kırılgan ve şişirilmiş bir gölge arketipini taşır ve yalnızca başkasının ışığından, yani narsistik tedarikten beslenerek hayatta kalır. Bu nedenle etkileşimleri sevgi, ortaklık ya da karşılıklı bağlılık değildir. Bu birinin bağ kurmak için verdiği, diğerinin ise varlığını sürdürmek için emdiği çarpık bir enerji alışverişidir. İlişki, narsistin empatı gerçekte olduğu gibi değil, kendi ihtiyaçlarının yansıtılmış bir imgesi, sonsuz anlayışlı bir figür, koşulsuz bir şifacı olarak gördüğü idealleştirmeyle başlar. Derin duygusal katmanlar aracılığıyla dünyayı algılamaya alışkın olan empat, narsisti yaralarında kendi karanlıklarının bir parçasını görür. Bu noktadan itibaren zihinler üstü bir bilinç dışı sözleşme oluşur. Empat, narsistin boşluğunu doldurmak için verirken narsist bu enerjiyi emer. Fakat idealleştirme sadece ilişkinin yüzeyidir. Yakınlık arttıkça narsistin bastırılmış gölgesi, ilkel utanç, güvensizlik, yüzleşemedikleri boşluk ortaya çıkmaya zorlanır. Bu yüzleşme baskısı altında narsist empatı değersizleştirmeye başlar. Bu empat değiştiği için değil, empatın doğal ışığı narsistin saklamaya çalıştığı karanlığa çok doğrudan parladığı içindir. Böylece o utanç verici karanlığı dışsallaştırır ve empata iterler. Suçlarlar, eleştirirler, saldırırlar ve empatı sorunun kaynağının kendileri olduğuna inandırırlar. Bu bir gerçeklik değil, açığa çıkmaktan korkan, kırılgan bir egonun hayatta kalma mekanizmasıdır. Empat, bu yalan role yeterince uzun süre yerleştirildiğinde kendi merkezinden yavaş yavaş ayrılığa düşmeye başlar. Narsist, belirsizlik yoluyla hareket eder. Bugün şefkatli, yarın soğuk, övgüyü anında hakaret takip eder. Yakınlaşır, sonra iter. Bu belirsizlik, sevgiye değil, bir zamanlar ortaya çıkan geçici huzur anlarını yeniden kazanma ihtiyacına bağımlılık yaratır.
Jungian psikolojisinde bu, çocuklukta çözülmemiş ilkel yara örüntüsünün yeniden harekete geçmesidir. Empat, kaosu bağlantıyla, dayanıklılığı sevgiyle karıştırır. Bağımlılık oluştuğunda narsist kontrol aşamasına girer. Bu, kaba bir şiddet kontrolü değil, duygusal bir hız, hesaplı bir sessizlik, stratejik öfke ve koşullu övgüden oluşan bir duygusal hızdır. Empatın eylemlerini kontrol etmezler. Empatın sinir sistemini kontrol ederler. Empatı bekletirler, tahmin ettirirler, kendini sakatlarlar, düzeltirler ve kendilerine eziyet ederler. İlişkiyi kurtarmaya çalışan empati, narsistin tüm kaosunu barındıran simyasal bir kap haline gelir. Kendilerine ait olmayan acıyı aşk sanarak emerler. Oysa gerçekte bu, kendi merkezlerinden yavaş ve ölümcül bir ayrılıştır. Empatlar hemen ayrılmazlar. Bu zayıf oldukları için değil, onları ilişkide tutan üç görünmez bağ yüzündendir. Onları nadir sıcak anlara bağımlı kılan travma bağı, diğer kişinin onlara ihtiyacı olduğuna onları ikna eden manevi sadakat ve fedakarlığı bir görev gibi hissettiren gölge deseni. Ama ruh sonsuza dek uzatılamaz. Gülümsemenin artık gülümseme olmadığı, sesin artık ses olmadığı ve iç huzurlarının tamamen kaybolduğu bir an gelir. Sonra sezgi, duygusal kaosun altında gömülü o ilkel yetenek geri döner. Belirsiz ama güçlü bir düşünce belirir. Burası benim yerim değil. Bu an kimse duymasa da arketipik ayrılığın başlangıcını işaret eder. Empatın ayrılışı her zaman sessiz bir enerji geri çekilmesiyle başlar. Anlamaya çalışmayı bırakırlar, haklı çıkarmayı bırakırlar, taşımayı bırakırlar, huzuru korumak için kendilerine zarar vermeyi bırakırlar. Kalpleri onlara döner. Ve enerji ruhlarının merkezine geri çekildikçe bilinçaltı düzeydeki ilişki çoktan sona ermiştir. Narsist çok geç olana kadar fark etmez. Ama empat enerjisini çektiği anda ilişkinin kaderi mühürlenir. Bir empatın ayrıldığı an asla bir patlama değil, ruhunun en derin katmanlarına yayılan görünmez bir çatlaktır. Bu çatlak tüm iç yapıyı değiştirir. Empat, sevmeyi bıraktığı için değil, artık ruhlarının ait olmadığı duygusal bir ekosistemin içinde var olamayacakları için ayrılır. Bu Jung'un yansıtmaların geri çekilmesi olarak adlandırdığı kritik andır. İllüzyon perdesi düştüğünde ve empat, narsisti umduğu kişi olarak değil, gerçekte kim olduğunu gördüğünde.
Büyük, derin, gizemli biri değil, sadece başkalarının enerjisinden beslenen boş bir ego. Empat, sebep aramayı, kendini ikna etmeyi, vaatler kisvesi altında gizlenmiş yaralar için bahaneler üretmeyi bırakır. Bağlantı, gücünü kaybeden bir lamba gibi içlerinde kapanır. Bu sessiz kayboluş, narsistin içinde bir serbest düşüşü tetikler. Çünkü empatinin değişimini kelimelerle değil, her zaman kendilerine ait olduğunu varsaydıkları enerjinin yokluğuyla hissederler. Empat enerjisini çektiğinde kırılan ilk şey onu orada tutan korkudur. Terk edilme korkusu artık baskın olmadığında empati artık manipüle edilemez. Narsistin onayını artık istemedikleri anda psikolojik oyunlar anında etkisini kaybeder. Bilinç dışı sözleşme silinir. Empatın ayrılışı onlarda bilinç dışı düzeyde dört arketipsel tepkiyi uyandırır. Güç kaybetmenin verdiği sessiz bir öfke, süpürme içgüdüsü, kurban anlatısı ve karanlıkta bir çöküş. Empat bir galip olarak değil, uyanmış biri olarak ayrılır. Artık değişmek istemeyen birini düzeltmeye çalışmaktan bitkin düşmüş bir ruh, yakıt olarak kullanılan bir kalp ve çarpıtılmış bir benlik görürler. Bu eski benliğin çözüldüğü andır. Hiç kimse bir empatın yerini kolayca dolduramaz. Çünkü empat, bilinçsizce narsistin dayandığı psikolojik mekanizmanın bir parçası haline gelmiştir. Narsist, işbirliği içindeki benlik psikolojisinde egolarının içeriden oluşmadığını gösteren üç özel benlik nesnesi türüne bağlıdır. Kendilerini muhteşem hissetmek için yansıtanlar, güvende hissetmek için yaslanabilecekleri kişiler ve yalnız hissetmemek için kendilerinin bir uzantısı gibi davrandıkları kişiler. Empat, bilinçsizce bu üçünü de mükemmel bir şekilde yerine getirir. Empat ayrıldığında narsist, grubun öz parçalanma dediği şeyi, ego yapısının parçalanmasını deneyimler. Benlik duygusu artık var olmak için nereye yaslanacağını bilemez. Bir narsist buna dayanacak içsel güce sahip değildir. Çünkü asla gerçekten olgun bir ego geliştirmemiştir. Dünya, özellikle de siz, artık hiçbir şeyi yansıtmadığında psikanalistlerin ego panik bölgesi olarak tanımladığı boşluğa düşerler. Jung'un her zaman vurguladığı gibi, narsistler tüm hayatlarını kaçtıkları kendi gölgeleriyle yüzleşmek zorunda kalırlar. Empatın gidişi, narsist için en büyük ders haline gelir. Melanie Klein'ın teorisinde, narsist, depresif pozisyon adı verilen ilkel bir psikolojik duruma geri döner. Gittiğiniz için acı çekmez. Ancak ilk kez merkezde olmadıklarını, yeri doldurulamaz olmadıklarını gördükleri için acı çekerler. Bu onların öz yanılsamalarının parçalanmasıdır. Işığınız kaybolduğu anda bir zamanlar onları koruyan her şey çöker.
Kernberg'in modelinde bu, savunma yapısının çöküşüdür. Narsistler ilk kez imajlarını düzeltecek kimse kalmamışken kendileriyle karşı karşıya kalıyorlar. Bradshaw'ın araştırmasında belirtilen hayatlarını size yansıtmak için harcadıkları eksiklik, boşluk ve kırılganlık parçaları şimdi içlerinden onlara saldırmak için geri döner. Empatın ayrılışı, ilkel utancın onu zapt edecek, yatıştıracak kimse olmadan yükseldiği tek durumdur. Bu kayıp, olgun sevginin ibadet olmadığını, koşulsuz hoşgörü değil, mevcudiyet olduğunu anlamalarını sağlar. Ve mevcudiyet, korku veya psikolojik oyunlarla sürdürülemez. Winnicott'un araştırması, bir kişinin ancak bir başkası tarafından otantik bir şekilde yansıtıldığında gerçek benliğine dönüştüğünü gösteriyor. Empat ayrıldığında narsist, başka birinin mevcudiyetinin bir hak değil, bir armağan olduğunu fark eder. Empatın ayrılışı, sahip olduklarına inandıkları gücün sınırlarının açığa çıkmasıdır. Jungian psikolojisinde bir arketip aşırıya itildiğinde dönüşmeye zorlanır. Empatın ayrılışı, narsistin aşırılığını paramparça eder ve onları zıt kutba zorlar. Hiçbir gücüm yok. Asıl ders empatta yatar. Onları incitmek için gitmedin. Kendine daha fazla zarar vermemek için gittin. Kurtuluş, ayrıldığınız anda değil, kendinize, ruhunuzun merkezine döndüğünüzde gerçekleşir. Empat, narsistik döngüden çıktıktan sonra nazik bir iyileşme değildir. Jung'un bireyselleşme dediği kadar derin bir ruhsal yeniden doğuştur. Empat uzaklaştığında deneyimlediği ilk şey özgürlük değil, boşluktur. Çünkü ruhu çok uzun süre başkası için yaşamaya şartlandırılmıştır. Bu boşluk, kimlik, geri kazanımı sürecinin ilk adımıdır. Empat, o gölgenin artık var olma sebebi kalmadığında yıllar sonra ilk kez kendini görür. Narsistin beklentilerinden değil, kendi gerçeğinden. Bu Jung'un benliğin dönüşü dediği andır. Empati, enerjisini yıllarca başkasının duygusal dünyasını beslemek için kullandıktan sonra, sonunda bu enerjiyi kendini beslemeye yönlendirir. Empat, kendini yeniden hissetmeye başladığında sezgileri güçlü bir şekilde yükselir. Bir zamanlar manipülasyon gürültüsü altında boğulan sezgisinin sesi artık netlik olarak geri gelir. Bu aşamada empat, kendi enerjisinin değerini anlamaya başlayan birinin sessizliğine bürünür.
Modern psikolojinin sınırların ortaya çıkışı dediği nokta budur. Empatın sınırları duvar değildir, ışıktırlar. Yeniden doğuş derinleştikçe empat terapistlerin duygusal özerklik adını verdiği bir olguyu deneyimler. Kendilerini ayrı, özgür, psikolojik olarak bağımsız hissetmeye başlarlar. Stephen Porges'un polivagal teorisine göre yalnızca sinir sistemi artık tehdit altında olmayan bir kişi gerçek yaratıcılık ve özgün bağlantı durumuna erişebilir. Empat bu aşamaya ulaştığında Jung'un savaşçı arketipi uyanır. Sınırlarını, kaynaklarını koruyan bir savaşçı. Artık sessizlikleri korkunun sessizliği değil, öz egemenlikle kararlılıkla ayakta duran birinin sessizliğidir. Empat ayrılmakla hiç hayal edemeyeceği birine dönüşmüştür. Egemen bir ruh, yön gösteren bir kalp, ateşten geçmiş ve küle dönmemiş birinin dinginliğine sahip bir zihin. Narsistin bir daha asla açamayacağı kapıyı kapattınız. Çünkü artık o sizin dışınızda değil, içinizde. Bu andan itibaren yolculuk, Jung'un öz bilinç diyarı dediği yere geri dönmekle ilgilidir. Unutmayın, başkasının karanlığı ancak siz içinizdeki ışığı terk ettiğinizde güç kazanır. Ama bugün o gücü geri çektiniz. Eğer bu video, ruhunuzun derinliklerinden gelen bu kader bağının hala aktif olduğunu ve sessizliğin bir ceza değil, şifa ve arınma olduğunu anlamanızı sağladıysa, eğer döngüyü kırma ve kendi gücünüzü geri kazanma kararınız kesinleştiyse, bu özgürleşme anınızı bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne sizi geriye çeken döngüye girmeyi kesin olarak reddettiğinizi ve kendi kendinize yetme gücünüzü seçtiğinizi ifade eden şu güçlü cümleyi yazın. Kendi ışığımı seçiyorum. Bu yorumla onların oyun tahtasından kesin olarak ayrıldığınızı ve yeni bir hayata adım attığınızı ilan edin. Ayrıca psikolojik egemenlik, travma bağlarını kesme ve içsel kurtuluş konularında daha derinlemesine analiz için Özgür Zihin YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük intikam mutlu olmanızdır.